Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi bir iğne oyasını tığa çevirdik. Kullandığım iplerin renk numaralarını söyleyerek başlıyorum. Oyalı seksen beş numara butonum. Mavimin tonu da oyalı yedi yüz doksan numara. Sarımın tonu oyalı üç bin dokuz. iki yüz elli yedi yeşilimin tonu. Bunlar dört katlı suni ipek arkadaşlar. yirmi iki numara tığ kullanıyorum ben genellikle ama yirmi bir yirmi iki uygundur tığ oyalarına. Ben yirmi iki numara kullanıyorum genellikle. Şimdi bir iğne oyasını çevirdik tığa. Evet. Bu şekilde bir iğne oyası, küçük bir dağ üzerinde motifleri var. Modelimiz bu. Aradaki tığ battı boşluğunu ben altı tane yaptım ama sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi işimize başlayalım. İlk başlarken ipimizi tığ battısına sabitledik. Bir adet zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Örümceğin tepesini yuva edinip şöyle batıp on zincirimi kapattım. Tekrar bir kez daha on zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yine çıkarken çıktığımız boyutta küçük bir örümceğimizi yaptık. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girip kapattım. Bir zincir çektim. Yine küçük bir örümcek yapıyorum. Üzerine beş adet zincir dönüş yapıyorum.
Tersine döndüm. Bu önündeki ilk yuvaya girip kapattım. Bir kez daha girip sık iğnesi yaptım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim, dönüş yaptım. Yapmış olduğum sık iğnesini yuva edinip buraya on zincirime girdim, kapattım. Bir de dört zincir çekiyorum. üç ve dört. Girdim, aynı noktaya kapattım. Bir kez daha on zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı noktaya girip kapatıyorum. Yani bir kez on zincir, dört zincir ve on zincir şeklinde yaptık. Şimdi şurada beş zincirimiz vardı. Çıkarken çektiğimiz, burayı dört ile iniyorum. dört zincir çektim. Şuradan örümceğimin tepesine yine batıyorum. dört zincirimi kapattım. Buraya da on zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıp kapattım. Bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum yine. Aşağıdan bir tığ batısı bırakıp ikinciye girip kapatıyorum. Bu kadar arkadaşlar bizim dağımız. Küçük bir dağ. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben dediğim gibi arasını altı tane tığ battısı yaptım. dört zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu bir. dört zincir çektim. Yandakine kapattım. iki. dört adet zincir çektim. Yandakine kapattım. üç. dört zincir çektim. Yandakine kapattım. dört. dört zincir çektim. Yandakine kapattım. beş. dört zincir çektim. Yandakine kapattım. altı. altı tane tığ battı aramı verdikten sonra bir zincir çekip küçük bir örümcek çekip üzerine iki kez on zincir kapatarak burada ne yapmış isem aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Sarı rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Burada ortada düz yüzünden arkadaşlar dört zincirli bir küçük kapattığımız yuva vardı. Şu iki tane on zincirin ortasına. Şimdi buraya giriyorum. İpimi sabitliyorum o dört zincirli yuvaya. üç zincir çektim. Başına bir aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç, dört. üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım.
Beşinci trabzan olarak ipimizi de kırdık. Şimdi bu kenardaki şuralara da küçük pıtırcıklar yapıyorum. Şuralara. Buraya yine giriyorum. İpimi sabitliyorum. üç zincir çektim. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç. üç adet zincir çektim. Yuva içerisine girip dördüncü trabzan olarak kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kırdık. Şuraya da aynı işlemi yapacağım. Evet arkadaşlar, tomurcukları yaptık. Şimdi ipime, renkli ipimi diğer renkteki ipimi sabitliyorum. Şimdi buradaki bakın, burada ve burada on zincirli yerimiz vardı. Buradan düz yüzünden ilk on zincirin arasına girip ipimi sabitledim. on adet zincir çekiyorum yine. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Diğer taraftaki noktaya girip on adet zincirimi kapatıyorum. dört zincir çekip dönüş yaptım. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim. iki, iki çektim. iki çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim. iki, iki çektim. Son iki ilmeği tutuyorum. Başına iki aldım. Tekrar girdim. iki, iki çektim ve son üç ilmeği birden çekiyorum. Araya dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıp tekrar girdim. iki, iki çektim. iki ilmeği tuttum. Başına iki alıp tekrar girdim. iki, iki çektim. Son ilmeklerin hepsini birden. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. Yine ikişer ikişer çektim. Son iki ilmeği tutuyorum. Başına iki kez aldım. Tekrar girdim. İkişer ikişer çektim ve hepsini birden çektim. bir, iki, üç oldu yuvamız bakın. Bu işlemi altı tane yuva olana kadar yapalım arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, altı tane yuvamız oluştu. Şimdi burada ne yapıyorum? Bir zincir çekip dönüş yapıyorum. İlk yuvamın içerisinde bir sık iğnesiyle girdim. Buradaki trabzan sayımız ne kadardı? iki, dört, altı tane.
bir, iki, üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına iki aldım. Yuva içerisine girdim. iki çektim. iki çektim. iki çektim. İkinci trabzan. Başına iki alıp yuva içerisine girdim. iki, iki, iki çektim. Üçüncü. Başına iki aldım. Yuva içerisine girdim. iki, iki, iki çektim. Dördüncü. Beşinci. üç adet zincir çektim. Yuva içerisine girip altıncı trabzan olarak kapattım. Araya bir zincir çekip yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. üç adet zincir çektim. Başına iki aldım. Girdim. iki, iki, iki çektim. iki oldu trabzan. Başına iki aldım. Girdim. iki çektim. iki, ikişer çektim. üç oldu. dört. Başına iki alıp girdim. İkişer ikişer çekiyorum. beş. üç adet zincir çekip yuva içerisine kapattım altıncı trabzan olarak. Araya bir zincir çekip yandaki yuvaya bir sık iğnesi giriş yaptım. Bu iki yaprakta ne yapmış isek aynı işlemleri yapıp altı tane yuvamızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, son yuvaya da aynı işlemi yaptım. üç zincir inip kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kestik. Bu şekilde. Şu ipleri de temizliyoruz. Modelimiz tamamlanmış hali de bu şekilde arkadaşlar. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın. Burada bir yaramazımız var bizim. Kaçtı. Görüşürüz arkadaşlar.